Nefesini neredeyse yirmi beş dakika tutan adam Budimir Šobat. yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir'de Hırvat serbest dalışçı Budimir Šobat, su altında nefesini tam yirmi dört dakika otuz yedi saniye tutarak yeni bir dünya rekoru kırdı. Normal bir insan nefesini otuz ila doksan saniye arasında tutabiliyorken, Šobat'ın rekoru nefesini ortalama bir insanın yirmi ila otuz katı arasında tutabildiğini gösterdi. kırk sekiz yaşında serbest dalışa başlayan Šobat, bu deneme için üç yıldan fazla bir süre boyunca disiplinli bir şekilde çalıştı ve haftada altı gün antrenman yaptı. Bu inanılmaz performans, insan bedeninin sınırlarının ne kadar zorlanabileceğini ve disiplinli çalışmanın neler başarabileceğini gözler önüne sererken, aynı zamanda kendi bedenimizin sınırlarının gizemlerini öğrenmeye ne kadar uzak olduğumuzu da gösterdi.